Ya soruyu çözemedim. Bakar mısınız?
Ay benim balığı yürüyüşe çıkartmam lazım. Nasıl unuttum?
Ay ocakta yemek var benim.
Buyur Tuncay abim. Sor abi. A şehrinden B şehrine mi? doksanla mı? O soru kesin yanlış abi. Bu trafikte mümkünatı yok. Üç saatte köprüyü bile geçemez. Alo. Alo. Adana kalkıyor.
Bunlara ihtiyacınız yok. Anafen yayınları ve Anafen T V ile sınavlara hazırlanmak artık çok kolay. Hemen tanışın, siz de kazanın.
Buyur Tuncay. He yeğenim. Nasıl? Mendel teorisi mi? Bezelye. Yok yeğenim. Bu sene soğuk vurdu. Bezelye mezelye alamadık tarladan. Ben sana mandalin göndereyim.